Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber SSD oluşturulur veya SSD ekle nasıl oluşturulur bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan şeye giriyoruz. Buraya diskleri ve birim, dur bir dakika, diskleri ve birimleri yönet diyoruz. Ondan sonra buraya tıklıyoruz. Şimdi burada sanal sabit disk oluşturma diyor. Şimdi burada SSD oluştur veya SSD ekle diyor. SSD eklediğimiz zaman buradaki şeyin konumu gözüküyor. Oradaki şeyin konumu gözüküyor. Biz SSD oluştur diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada sanal sabit disk adımızı giriyoruz. Buraya atıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, buraya şimdi test yazayım. Konum da arkadaşlar Microsoft'uma servis atıyorum. Klasörü seçtim. Şimdi burada gigabyte diyor. Dur. Buraya terabyte diyorum. 51 terabyte. 51 terabyte arkadaşlar. Tıpkı uzaya çıktık resmen. 51 terabyte ancak bir uzaya çıkarız. Nasıl espriydi ama. Neyse arkadaşlar, biz oluştur diyorum. Şimdi oluşturduğumuz zaman buradan iptal ete basıyorum. Şimdi buraya yazıyorum arkadaşlar. Disk mgmt.msc yazıyorum ve buna basıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan diski başlat diyorum. Burada GPT diyorum. Diski başlat dediği zaman diskleri seç diyor. Burada normal zaten disk 5 diyor. Tamam diyorum. Sanal diskimiz artık hazır arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyorum. Buradan yeni birim diyorum. Yani arkadaşlar bunun bir tane videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bilmiyorum yani, çekmemiş de olabilirim. Ben bakarım arkadaşlar. Veya siz de söylersiniz işte. Şimdi buradan diyorum. Buradan da test yazıyorum arkadaşlar. Sonraki diyorum ve son diyorum. Hem sanal sabit disk oluşturuyorsunuz hem de şu oluşturuyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi neredesin? Kayboldu vallahi yıllardır. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ha bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Adımları izlediyseniz lütfen like ve abone olun. Bu benim için çok önemli. Şimdi umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum ve görüşürüz diyorum ve güle güle diyorum. Bay bay.